Hello guys.
Hello guys.
Bugün sizlerle birlikte Defacto'dan aldığım, yani kendime aldığım şeyi açacağız. Yani ben kaç tane aldım? 2 tane kıyafet aldım. Bir de 2 tane şapka aldım. Yani evet, öyle hatırlıyorum. Bugün geldi. Şöyle göstereyim. Çok heyecanlıyım. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Arkada duvar, hani burada eskiden poster vardı. Ben posterleri çıkarttım arkadaşlar. Duvarı boyatacağız. Onun vlogunu da çekeceğim. O yüzden şu anda çok çirkin duruyor.
Pembe bir yer yapacağız.
Farkındayım. Bunu da böyle bir uyarı olsun. Evet. Şimdi artık bunu yavaş açalım.
Hadi açalım.
Şimdi
Bismillah, çok heyecanlıyım Tuğçe ablamın yerinden.
ay bir yanında İpek kardeşim de var. Neyse, bu maket bıçağıyla açacağım şimdi. Ay, ay çok heyecanlıyım var ya şu anda. Ay arkadaşlar. Ay çok mutluyum. Şimdi bu dur. Dur bir dur.
Ya ne yapayım, heyecanlıyım.
Şimdi bu annemin elbisesi. Bunu anneme götür hemen. Annem de almış çünkü arkadaşlar. Evet, bu birinci şapkam. Şimdi hemen açalım. Dur, ikincisi de gelmiş. Bir saniye.
Tek şapka mı aldın?
Ha?
Ha, kıyafet aldım, tamam.
Ha dur, diğerini almam o zaman. Tamam, sadece bir şapka gelmiş. Çünkü diğerini almamıştık. Şimdi aklıma geldi. İşte böyle bir şapka aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti çünkü. Şunu çıkartalım, içinde böyle bir şey varmış.
Çok güzel. Bakayım. Ay.
Dur, ayarlayacağım tabii. Şurada ayar yeri var zaten. O yüzden şu anlık bir şöyle gözüküyor diyeyim. Şöyle.
Eğlencesine bir şeyler yapıyorum.
Yakıştı bence. Tabii ayarını yaparsam daha güzel olacağını düşünüyorum.
Bence de. Ayarını yap.
Evet. Bu dur bir dakika. Fiyatlarını göstermeyeceğim de.
Arkadaşlar o ne?
Şöyle bir tişört aldım. Bu da çok hoşuma gitti açıkçası. Çok beğendim.
Arkadaşlar görmeniz lazım o tişörtü. Tuğçe ablamın şu an açtığı tişörtü. O kadar güzel bir tişört ki. <laughs> Resmen dünyanın tişörtünü bulmuş ablam.
Wow, bakın. Dur, etiketlerini göstermemeye çalışayım.
Oha, çok güzel. Dünyanın en güzel kıyafeti.
Ay Allah'ım, hayalimdeki gibi gelmesi o kadar iyi oldu ki şu anda. Tam yani hayalimdeki gibi oldu. Deneyeceğim bunları tabii ki ve gelelim en önemli ve en istediğim kıyafete. Ay Allah'ım, etiketler, fiyatlar, neyse şöyle göstereyim.
Tuğçe ablayla açalım.
Bu da çok popüler bir şey.
Çok heyecanlıyım.
Bismillah.
Evet arkadaşlar, şu anda açmama az kaldı guys. Evet. Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir dakika dur. Etiketler gözükmesin. Heh, işte.
Arkasını da göster.
Tada!
Arkası.
Ama şöyle bir şey var. Bu fazla istediğim gibi gelmedi. Şöyle söyleyeyim. Daha büyük şey yapmıştım ben. Çık bir.
Tamam.
Şöyle. Şu an yani böyle duruyor aslında ama ben hani daha uzun hayal etmiştim açıkçası ama olsun. İyi yani. Ay elime geldiniz şu an. Çok mutluyum. Şimdi bu pembe kıyafetin önü şöyle göstereyim. Ve arkasını da göstereceğim. Tara, arkası da bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Şimdi ikinci kıyafetim. Zaten bildiğiniz üzere ben kurdele hayranıyım. Yani kurdele delisiyim. Bu yüzden bunu aldım zaten. Arkası zaten arkası da bir şey yok. Boş yani arkası. Ve benim en çok şu detay hoşuma gitti bak. İşte iki tane çizgi var. Bir de şu kurdelesi çok hoşuma gitti. Bittim buna. Ve son olarak şapka almıştım. Şapkanın da ay dur ha. Şöyle bir yazısı var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu da. Şöyle. Üst kısmı bu şekildeydi. Arkası da şöyle. Yani şu şekilde. Görüyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti yani. İyi ki almışım diyorum. Fiyatları da yani uygun da açıkçası. Size söylemek istemiyorum. Ama eğer ürünlerin linkini beğendiyseniz, yani nasıl diyeyim? Ürünün linki. Ürünleri beğendiyseniz bana DM'den yazabilirsiniz. İşte bana şu ürünün linkini atar mısın diye. Ben size seve seve linkini atarım. Öptüm. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın guys.